Buradan mı başlıyor?
Evet, buradan başlıyorum. Şu anda Güneş'le neredeyiz biliyor musunuz? Bir tane kebapçıya geldik. Ne yedik?
Urfa dürüm.
Neden burada olduğumuzu şimdi size söyleyeceğim. Çünkü yılbaşında Tuanlara gideceğiz normalde. Tuanların evinin en yakındaki yere geldik bu arada. Paşamız bize 9'da geldi de ve biz saat 8'de kapısının önündeydik. O yüzden bir saatte yemek yiyelim dedik. Bugün yılbaşı 31 Aralık 2024. <laughs> Ben geriye doğru sayıyorum. Ne getirdiğimize bakın çabuk. Ben getirdim de Güneş getirdi. Şu kaliteye bakar mısınız? Vay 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 vay. Size geldiğimiz zaman içirmediğin. <laughs> Ben de paşamı yemeğe getirdim ama o ödedi. <laughs> Neyse. Bir de şey yaptım. Yanlışlıkla tüm tereyağı yedim.
Bana tereyağı bırakmadın.
Tereyağı mı tereyağı mı? Soğan Hanım, Soğan Hanım. <laughs> YouTube için vlog çekiyorum.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Tam benlik bir bak. Tam boyum uygun.
Çok güzel olmuşsun.
Ev sahibi kombini.
Ay çok iyisin. Aç bakalım isteyenler diye.
Yani buna çok sevinecek. <laughs> Bugün harbi Allah'la konuşacağız.
Oha.
Daha kanka bu masanın boş hali.
Ben de etek getirdim de elbise getirdim. Kafama göre takılacağım kanka. Hadi gel yılbaşı ağacına bakalım.
Bana vereceksin sandım.
Hayır buraya gel. Yılbaşı ağacına bakalım.
Daha üstümü çıkarmak istiyorum ya.
Evet ben hala montlayım ama yılbaşı ağacına bakın çabuk. <laughs> Övülen kız bakışı.
Hepiniz yiyeceksiniz ama. Evet arkadaşlar, rakı servisimiz başlıyor.
İlk bana lütfen.
İkisine de uzatıyor.
Abi ben
Hayatımda ilk defa rakı içiyor bu arada.
Hayır, ilk defa rakı içmiyorum ama ilk defa rakı sofrasında bir rakı içiyorum yani sayılır.
Rakı Evet. Sofrasında almak nasıl?
Şeylere yeter mi bu?
Yeter kanka, yeter yeter.
Yetmez.
Yeter yeter.
Rakı içiyoruz.
Bana da duble bu arada. Siftah dubleyle ya. Koy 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 koy. Neye şimdi?
Sağlığa, mutluluğa, huzura.
Bence şu an 6 kişiyiz ya. Herkes farklı bir şey dilesin.
Ben arkadaşlar kahvelere inat yaşamaya içiyorum. Hakikaten.
Tamam.
Paraya.
Mantıklı.
Para. 2026'da <laughs> gerçekten aşkı bulmaya.
O kadar belli ki ama.
Ben de diyecektim.
Da içinden diyorum ki gerçek aşkı bulmaya.
Ben de dostluğa diyorum. Vay be.
Ben de aslında
Sağlık kaldı bu arada.
Çünkü ikisini de görmedim bu yıl.
seninkini diyecektim ama farklı kariyeri abi.
Evet, evet, evet.
Kariyer. Abi çarptı.
Sağlığınıza.
Çarptı abi.
Şey, yalnız alkol yok onda.
Değmesin ellerimiz. Buluşmasın bu yaz. Bağır bağır.
Hep birlikte.
Biz hiç beceremedik sevmeyi de terk etmeyi de.
Zaten kalın kafalı.
Bu nasıl bir vurma?
Üzümler başıma vurdu yine. Sevgilim çıkmaz yollarında, senin dolaylarında.
Bana söyler Sivaslı mı? Ay Sivas'ta.
Ay benimki Sivaslı şu an.
Aa, benimki de Sivas'ta.
Ay. Lan ay.
O kim ama?
Her şeyimi alıp gitti.
Alıp gitti.
Neyse buradan da ekseni gönder. Saçmalama. Saçmalama. Saçmalama.
Ben şu an senin okulunda sandım ben orada.
Devlette öyle. Yani sadece tıp ve şeylere şey var, İngilizce var. Sen nerede duruyorsun kanka?
Ben de 4 senedir doğuştan çıkamıyorum. <laughs> Aynı şey.
İstanbul'da öyle.
Nerede?
Vadi İstanbul.
Diye. Arkadaşım fark
Herkese çok takıyorum.
Bugün tabii ki bir iki şok oynayacağız.
Ya.
<laughs>
O Ses Türkiye ile gireceğiz değil mi?
Bir şey söyleyeceğim. Ortaya mı soruyor?
Ortaya.
Evet, herkes.
Yapan içiyor. Aynen. Herhangi birini hapse attıracak bir şey biliyorsanız için.
Ona mı?
Bir de kırmızı.
Güneş iç.
L harfiyle başlayan bir nesneyi en son bulan içsin. Lale.
Bir dakika, hayır bulan ama değmemiz
Bulan.
Bulan leylek.
gerekiyor mu?
Hayır, bulan değil. Söyleyen.
Ha.
En son söyleyen.
Leylek.
Liman.
Limon.
Limon söylendi.
Leylek.
Lale.
Lale de söylendi.
Lastik. Oh.
Lastik. Şu an üçünüz kaldınız.
Leylek dedim.
Leylek tamam. Dur bekle.
Abi.
Leyle. Yok mu aklınıza?
Limuzin.
Lady falan olmuyor değil mi?
Limuzin.
Limuzin olur.
Bilerek birinin evinde eşya unuttuysan iç.
Hızlı hızlı oynayalım.
Bu nasıl bir soru?
Ben yaptım.
Tabii ki.
Bilerek.
Ha, bilerek değil.
Bilerek. Abi hiçbiriniz eski sevgilinizin evinde bilerek kenara köşeye bir şey koymadınız.
Yani ben herkesin her yerinde bir şey unutuyorum yanlışlıkla ama bilerek değil.
Ben bir kere yanlışlıkla bir
Aa ben bilerek yaptım.
<laughs> B12 eksikliği.
kere de bilerek abi.
Kurabiye gençler.
Aynı kişiyle iki kere ayrılıp barıştıysan iç.
Ya kardeşim ya.
Oo, bu nasıl bir soru abi ya?
Gelsin abi.
Herkes yani ayrılıp...
8 kere bak. 8 kere 8.
Ben dışı abicim.
O zaman süreci içerisinde seviyorsan barışılır. Onun dışındaki yok.
Yok ya kanka, olmaz.
38. hakkı tanımak lazım yani.
<laughs>
Oo.
Kimse ikinci şansı hak etmiyor bu arada.
Net bir şekilde.
Tamam. Ay.
Ex'ten next olmaz ya.
Aynen.
Fuck up. Ayda bir bu sefer hayatımı değiştireceğim dedikten sonra hiçbir şey yapmadıysan hiç.
Ben.
Abi herkes bence bunu yani.
Ama 2026 bizim senemiz.
Aynen.
Yarın yeni hayatın ilk günü.
Ben de burnumu
Allah Allah.
Ne yapıyoruz abi?
yaptırdıktan sonra öyle dedim.
Bunu yılbaşından sonra.
Evet, hazır mısınız?
Herkes içsin.
Herkes içsin.
Ne?
Lan ben.
Neye? Neye?
Aşka.
Ya sıçayım aşkına.
Aşka.
Para.
Ağlarım.
20.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Tekrar 10.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. 3 kere girdik.
Abi bu arada 3 kere yeni yıla girdim. Artık 2028'deyiz.
Girdik lan. <laughs> Kanka.
2026! Karım! 2026'ya girdik beraber. Farkında mısın? Yani 2020'de tamamen beraberiz. Bir tanem söyle canım ne istersen iste benden.
Yalnız kutlu olsun. Ortaya İstersen donatalım dört bir yanlı bayraklarla. Cimbombomu ne istersen iste benden.
Dedi ki
Veda yıkılmış
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Alo, mutlu yıllar anne.
Mutlu yıllar. Görüldü yapılan mesajı görüldü soru işareti tekrar yazdıysa iç.
Yaptım. Ne yaptıysan iç.
Görüldü atılan mesajı görüldü soru işareti.
Oo, gör demişiz falan.
Piraye burada mısın?
Buradayım, şey flörtüye şey yazdım.
Sevgiler.
A harfiyle başlayan bir nesneyi en son.
Araba.
Ampul.
Ampute.
Nesne mi o?
Aa, Ağaç.
Ağırlık. Ataç.
Tamam iç.
Akım ya. Ya niye içiyorum ya?
Tüh ya. Kankanla sonradan sevgili olduysan iç.
Gel bana. Hiç olmadım burada kanka.
Ben de kankamla hiç olmadım.
İstemem kanka ya, yanlış anlama.
Yanlış anlamadım.
Bak 30'a kadar evlenmezsek yine okeyim ama.
Yok kanka.
Önce İnşallah.
İnşallah evleniriz.
Misafirlikte gizlice dolapları açıp baktıysan iç.
Aa.
Bunu herkes...
Abi misafirlikte niye gizlice dolapları?
Ya sen erkeksin çünkü, anladın mı?
Anlamazsın abi.
Bak geldi.
Ben pozu ben çekmek istiyorum.
Hayır ya.
Herkes içsin. Sevgilin varsa iç.
Instagram'da başka biri gibi göründüğünü düşündüğün biriyle oynuyorsan iç. Başka biri, hayır kendi profilini.
Hayır, fake olarak dedim ben.
Hayır. Instagram'da başka Catfish'ten bahsediyor.
Ya çok face app basıyorsa yani.
Aynen.
Yumuşak.
Oy, jingle bells, jingle bells, jingle bells.
Hala birine stalk hesabına gizli gizli bakıyorsan.
Bakıyorsun, tabii ki bakıyorsun.
Şuranın şusu meşhurdur diye insanları dahil edilsen iç, ben bu arada.
Sen bu arada.
Sen Sen 5 falan at amına.
Tamam, sen bu arada. Bakayım mı?
Ben takıntı yaptım. Şarjım bir kanka.
Baba Ece ya, manyak
Şarjım lazım.
Hamza'yı arayacağız ya. Baba arayacağız.